Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan ve her bölümü daha heyecanlı geçen Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni görüntüler paylaşacağım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, Aşk Mantık İntikam'dan, İntikam setinden yepyeni paylaşımlar, fotoğraflar, kamera arkası görüntüler paylaşılmakta devam ediyor ve ben de sizler için özel video görüntüler hazırlayıp sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım yaptığım videolarda memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni haberlerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.